Ay çok güzel dans ediyorsunuz Yüce Onos'cum ya. <laughs>
Ah, ben 4300 yıldır dans ediyorum. 4300 yıl önce arkadaşlarım sporu seçerken ben dansı seçmiştim.
Vallahi çok iyi yapmışsınız.
O yıllarda sporlar pek bana hitap etmiyordu. Boks, halter, yüksek atlama, uzun atlama, <laughs> tereyağlı güreşler. Ben dansı tercih ettim.
Çok iyi yapmışsınız yani. Ya öyle spor mu olur? <laughs> Öyle tereyağlı margarinli falan. Çok saçma yani.
Afrodit, dans etmek sadece bedeni değil, ruhu da genç ve dinç kılar. Bunu unutma.
Ay tam aradığım adam. <laughs> Ben size aşık oluyorum galiba. Ay canım ya. Sevdim seni. <laughs>
Yüce Onos.
Yok teyze, patron yok. Git başka zaman gel, tamam? Hadi. Hadi güle güle.
Afrodit. Ben dilenci değilim. Tanımadın mı beni?
Ah sen misin Selena, hoş geldin.
Aa, Selena ne oldu sana? Neden yaşlandın sen? Teyze olmuşsun sen ya.
Bu normal bir yaşlılık değil Afrodit. Kesin bu Hades'in işi. Ah, Yüce Onos, bana yardım edin.
Hani <laughs> ne olacak şimdi?
Ah işte, iti al, çomağı hazırla demişler.
<laughs> Ya da şöyle diyebiliriz. Kötü insan lafının üstüne gelirmiş. <laughs>
Yüce Onos, bana yardım edin. Bu şekilde şartlar eşit değil. Ben insanlara iyilik bile yaptıramıyorum.
Aa Selena, dert ettiğin şeye bak. Ben de insanlara iyilik yapamıyorum ama üzülüyor muyum? Sen de üzülme. <laughs>
Ben iblisliğimden değil, yaşlılığımdan iyilik yaptıramıyorum.
Aa evet, hatırladım. Sarışın. Ama o benim geçen hafta kazandığım ödüldü. Bu ödülü senin üzerine tatbik ettiğim için o öyle bir şey olmasın ha. <laughs>
Doğru söylüyor. Bu onun kazandığı ödüldür.
Ah, zaten doğru düzgün bir şey isteseydin şaşardım Hades.
Bence bu ödülü seçtiğim için bana teşekkür etmelisin Selena. Bak ne kadar güzel. Yaşlılık seni olgunlaştırmış. Daha olgun bir insan olmuşsun. <laughs>
Sen artık çok fazla oldun.
<laughs> Bu ne ya? Sihirlerin de acayip koptu olmuş Selena. Ancak yarıya kadar atabildin. Teyze, teyze, nine, nine. <laughs>
Yaşlılığımdan dolayı sihir gücüm bitmiş. Yüce Onos, lütfen yardım edin. Bu şekilde şartlar eşit değil.
Evet, sizi eşit hale getirmem gerekli.
Ne yaptınız bana? Ne oluyor bana ya?
<laughs> Ah, ne olacak? Şartlar eşitlendi. Hades dedi.
Güzel oldu.
Ah.